Hepiniz arkadaşlar, bugün sizinle Bedwars oynayacağız. Ama e, takipçimin yaptığı texture pack'i deneyeceğiz. Hemen size böyle görünüyor arkadaşlar. Baya güzel. E, geceleri böyle. Sonra envanterimizin iç kısmı, yani koyduğumuz yer böyle görünüyor. Bu da güzel. Kalplerimizi görüyorsunuz. Ee, sonra barım, yemek barımızı görüyorsunuz. O da güzel. Level atlama şeyimiz de güzel. Tamam. Ee, size kılıçları tanıtayım o zaman arkadaşlar bu sefer de. O zaman ama bir hatırlatma. Eğer arkadaşlar yirmi dört saatte on like gelirse yarın yeni video gelecek. Gelecek. O zaman hadi geçelim. Arkadaşlar geldik şu anda. Eee... Zırhımız böyle görünüyor. İlk, ilk önce mavi zırhımız. Baya güzel. Sonra tahta kılıcımız ise böyle görünüyor. Tahta kılıç da baya güzel. Böyle gerçekçi. Sonra e, şeyimiz de güzel. Iron Gold'umuz. Ay, işte demir şeyimiz. Külçesi. Altın da güzel. Baya. Sonra gelelim Ee, şey taş kılıca. Hemen şuradan şeyimizi de alalım. Tamam. Taş kılıç böyle kara, güzel. Arkadaşlar ben ee, ben, takipçimin gönderdiği texture pack'i ve kanalımda aşağıya linkini koyacağım. Oradan gidip bakabilirsiniz. Tamam. Altın elma da böyle görünüyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Sonra T N T böyle siyah beyaz. Hemen çık şunları alıp gidiyorum ben. Hemen şunları alalım. Böyle, burada aşa aşağısı böyle görünüyor. Hemen gidelim adamlara. Bakalım. Eğlenmiş sanırım karşı takım. White elenmiş, evet. Gidelim.
Burada bırakmışlar bazı şeylerini. Size ateş topunu göstereyim arkadaşlar hemen. Ee, şunları bir dolsun. Sonra size part e, nasıl böyle sandık sesini göstereyim arkadaşlar size. Bayağı gerçekçi yapmışlar. Normal sandığı. Bayağı güzel yani. Ben beğendim. Hemen e, şey ate ateş topumuz işte böyle kırmızı. Kırmızı renkte. Güzel. Hemen gidelim şu karşı yere. Kırılmış zaten pembe. Hmm, ne alabiliriz? Tam bir tane şey alamıyoruz. Tamam. Şunları at. Şöyle gidelim. Hayır. Arkadaşlar hep böyle yol yaparken düşüyorum ya. Neyse, en azından base'imizi güçlendiririz biraz, yatağımızı. Karşı takımdan alalım bari şeyi. Hemen şunları kazalım. Neyse arkadaşlar, ben karşı takıma e, gelince hemen haber veririm. Evet arkadaşlar, geldim karşı takıma. Hemen devam edelim. Hemen bir taş kılıcımızı alalım. Birazcık blok. Birazcık da T N T. Tamam. Bloklar da böyle gözüküyor arkadaşlar. Zaten görmüşsünüzdür siz de. Şunların yerlerini ayarlayalım. Birazcık şey alalım, elmas. Elmasın rengi de böyle görünüyor gördüğünüz gibi. Mor şekilde. Kılıçlar gerçekçi zaten. Hemen bir keskinlik basalım. Hemen. Tamam. Bastık. Bu arada e, böyle tamam. Onu anlatmıştık. Başka ne var sırada? Elması size göster, zümrütü size göstereyim. Hemen. Bedimiz kırıldı. Sıkıntı değil. Hemen bir şey alayım. Tamam. Tamam. E, demir zırhımız da arkadaşlar böyle. Neyse. Şöyle gidelim o zaman.
Videodayım diye tekrar düşüp tek e, şey yeni tura geçmek istemiyorum. Uzun sürüyor çünkü. Biraz. O yüzden böyle gidiyorum. Sonra düşüyorum, bir sürü sıkıntı oluyor. Tamam. Size elması hemen göstereyim. Ay zümrüt işte. Zümrüt böyle normal. Bunun şey çok da bir şey ellem, ellenmemiş. Hemen şuradakinden elmas alalım. Sonra elmas zırh yapalım. Bir tane daha, üç tane olursa alabiliyoruz. Hadi bir tane daha çıksın. Tamam. Sonra direkt gideceğiz. Çıktı. Tamam. Gidelim hemen şuradan elmas zırh. Gidelim. Tamam, geldik. Elmas zırhı size göstereyim hemen arkadaşlar. Elmas zırh da böyle mor şekilde. Bu da güzel. Şunları end sandığına koyalım. Dur ya da demir şey yapalım bundan. Demir kılıç. Tamam. Şimdi sıradaki hedefimiz elmas kılıç yapmak. O da güzeldir. İki tane, dört taneyle elmas kılıç olabiliyor arkadaşlar bu arada, bilmeyenler için. Üç, son bir tane kaldı. Hemen. Bunu da aldık, tamam. Şimdi gidelim bir de elmas şey alalım. Elmas kılıç. Bu tur bayağı benim için güzel geçti. Şuradan e, şey elenik mi acaba? Mavi. Blue elenik, tamam, güzel. Size hemen elmas kılıcımı, kılıcı da göstereyim. Arkadaşlar elmas kılıç da böyle. Bunu da beğendim. Tamam, şimdi bayağı gelişmiş olduk. Tamam. Bayağı geliştik. Başka ne kaldı? Birazcık şey toplayabiliriz. Elmas. Birazcık korumamız güçsüz. Birazcık hızlı kırma alsak yeter bize. Şurada elmaslar. Hemen gidelim.
Tamam. Bu arada bir tane takım arkadaşım ölmüş benim. Takım arkadaşım öldüğü için e, bayağı üzüldüm. Dört tane var. Tamam, şunu eleyebiliriz. Elenmedi. Neyse. Hadi bay bay. Geleceğim mi? Tamam gel. Tamam, bunu eledik. Gelebilirsin. Ölmeyeceğim. Tamam. Anam. Arkadaşlar hemen gitmemiz lazım buradan, yoksa öleceğim birazdan. Buradan hemen gitmeliyiz. Ölürsem kötü olur çünkü. Hemen el, hemen şey. Altın elma. Yiyelim. Tamam. Biraz daha. Ana. Hayır. Arkadaşlar ya ne ara geldin ya. Neyse. Arkadaşlar burada videomuzu bitirelim. Dediğim gibi ben çok beğendim. Sizin de e, şey yapmamızı isterim. Şey yapma, e, ay yüklemenizi isterim. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı, abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Görüşürüz ve bye. Bye.